Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte çok üzgün bir videoyla karşınızdayım. Duygulandırıcı. Çünkü Mili gidiyor. Yes. Arkadaşlar çaktırmayın. Mili'nin gitmesine ben çok mutluyum. Çünkü her yerimi kaplamıştı ve çok sinir bozucu bir kardeşim olması biliyorsunuz. Onun için mutluyum. Neyse ağlamış gibi yapalım. <laughs> Kardeşim gidiyor. Neyse. Hadi o zaman onun yanına gidelim. Mili. Efendim abla. Neden üzgünsün ablacığım? Ya abla bak ben gitmek istemiyorum. Ama ablacığım annem seni çağırmış yanına yarın. Ya e, Utku abisi, abi, abimiz e, bizi al, e, seni alacaktı havalimanında. Hayır ben istemiyorum. Yok yok geleceksin gideceksin. Hı, tamam. Hadi valizimi toplayalım. Tamam hadi valizini toplayalım. Kamerayı şuraya koyuyorum arkadaşlar. Siz buradan izlersiniz. Tutma canım. Şimdi önce valizini açalım. İki valiz çünkü çok şey doldurmuş. Almış ya. Oh be gidiyor. Sus abla. Tamam tamam canım tamam. Kızma. Şimdi buraya elbiselerini koyacağız. Hemen koyalım sıra sırayla. Burayı e, e, geçebilirsiniz de istediğiniz yapabiliriz. Çünkü uzun sürecek. E, şimdi burada külelerini de alıyoruz. Çünkü çok seviyor bunları. Evet, evet arkadaşlar alalım bunları. Çünkü anne, bunları evde de oynayacak. Bunlardan bin tanesi kendi evimizde var. Şöyle şu kutunu alalım mı? Evet onu ayrı onu kendim diyeceğim. Tamam bunu da alalım. Taran, taran istemiyormuş. Şapkalarını alalım. Gözlüğünü alalım. Şapkalarını alalım. İstemiyor bu şapkası. Bunu alalım, bunu alalım. Ve kapatalım. Bu çantası hazırdır. Şimdi ise diğer çantasını hazırlayalım. Buraya da oyuncaklarını koyacağız. Değil mi Lili'ciğim? Şunu çıkartalım. Şunu çıkartalım mı? Hey! Abla ne yaptın sanıyorsun? Onu çok pahalıya almıştım. Neyse boş ver ablacığım. Devam edelim. Biz şimdi ise oyuncaklarını buraya koyalım. Defterlerin, boyama defterlerin, kalemliklerin, defterlerin. Ne çok şey almış ya bu. Neyse bu Barbie evini alacak mısın? Evet. Mum alma. Bunları biz çöpe atacağız. Hı hı, atma. Tam atmam ablacığım, şu ışığını da götür. Onu çok seviyordu arkadaşlar. Bakalım koyulmadı ki, anlamadım. Neyse bu ışığı ben çöpe atarım. Artık yapma. <laughs> Yanımda çok güzel bir arkadaşım var.
<laughs> Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Sesini çıkarsana ya. Bir merhaba de. Kurban mısın? Nesin abi? Neyse kes artık. Tamam yeter. Allah'ım neyse arkadaşlar biz devam edelim. E, çantamı da götüreceğim. Tamam. Götür. Çok ağırmış. Üf, üf. Çok ağır. Bunları taşımaktan çok zorlanacağım. Ay. Bir de bunu arkadaşlar kaldıracağım artık. <laughs> Yuppi! Bu bebek sandalyesini artık kaldıracağım. Ne ağır bunlar. Ay. Ay neyse ben şu kutucuğumu abla kamera kafama koyup geldim. Barbie evine değil Liri. Ay efendim hanımefendi Liri'cim şu şeyi bizimle taşır mısın? Evet tabii ki de. Şeyin de kutusunu. Heh, tamam. Hadi gel canım. Arkadaşlar ben önden gideyim. Ay, çok ağırmış bunlar. Ay doğru söylüyorsun. Çantaları bana verin isterseniz. Tamam ben alın siz. Ay bunlar daha ağır. Neyse onlar daha hafif. Gelin. Ay, ay geliyorum. Ay çok ağır bunlar. Ay, düşüyorum. Ay, ay. Ay. Bir de bir dakika. Siz gidin ben geleceğim. Hadi gidin ben geleceğim dedim ya. Ay, arkadaşlar. Tamam kamerayı ver. Siz gidin. Bir sandık para alıyorum. Çikora para mara ister kardeşim. Şu kutusuna koyayım hemen. Bir ses duymadan. Heh, tamam. Kafama da şunu üstüne. Kardeşim al bunu. Tamam abla. Evet arkadaşlar. Ben de girip o zaman aşağıda görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi aşağı geldik. <sighs> Gözleyeceğim seni Lili'cim. Evet ben de size Cici abla. E, evet canım. İki adım var bir de arkadaşlar. Daha bir dedisi, bir, bir adı dedi, bir adı da başka bir şeydi. Şöyle unuttum arkadaşlar. Evet. Ay yavaş. Şimdi arkadaşlar şimdi koyalım bunları. Getir bakalım. Geçiriyorum. Evet arkadaşlar şimdi bunları buraya koyacağız. Ah geldim hanımefendi yardımınıza. Hoş geldiniz hanım. Halıyı getiren sen değil miydin ya? Hangi halıyı? Arkadaşlar o videoyu size atmamıştım. Ama bu adam pislik adam beni halı. Ne diyorsunuz hanımefendi? Neyse sen şunları bir koy araya Allah Allah. Koy. Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşim ver şunu kamerayı bana. Ver şu çantanı da bana. İzleyeceğim seni. <laughs> Gerçekten. <laughs> Neyse arkadaşlar, seni özleyeceğim. Kardeşim, kardeşim. Neyse. Arkadaşlar yalan. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şaka yaptım arkadaşlar. Kardeşim çok seviyorum. Gel öpeyim seni. Gelsene. Hmm. Seni çok seviyorum canım benim. Ay ay. Seni çok seviyorum. Ya keşke gitmeseydin. Oh, ne yapabilirim ki abla? <laughs> Ağlama ya, ne ağlıyorsun? Bir daha bir daha kendine <laughs> gelirsin kardeşim, ağlama. Tamam mı? Tamam abla. Ay ben de duygulandım şimdi. Ya ben de duygulandım. <laughs> Neyse. Neyse. Şunları bırak Hafize. Bir <laughs> bir da Hafize arkadaşlar. <laughs> Neyse. Bu videoda çok güldük. <laughs> Neyse. Sen de git adam be. Neyse çok güldük bu videoda da. Neyse artık. Tamam abla, beni tuttuk abiyeler. Görüşürüz. Bay bakalım. Bay bay. Biz gidiyoruz. Tırrrr. <laughs> Neyse arkadaşlar, bunlar gerçekten artık. Aa, kargolarım gelmiş. Aa, kargolarım gelmiş. Hem de iki tane. <laughs> Evet. Hadi gel. Evet arkadaşlar, bu videoda da kargo açacağız. Evet arkadaşlar, kargo açacağız. Şimdi kargolarımızı açacağız. Evet arkadaşlar. Hadi birlikte açalım. Hadi, hadi birlikte açalım arkadaşlar. Bir, iki, birincisini açıyorum. <gasps> Balık kızı kostümü. <gasps> Ama kardeşim gitti ki arkadaşlar. Bunları giyemeyim. Maalesef ki tek kendim giyeceğim. Bir de ses için özür dilerim. Çok zıplama bir şey oldu. Neyse. Ay bu çok tatlıymış. Gözlüğe bakın. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu video çok komik olacak. Neyse. Siz gülün bol bol bu videoda istiyorum. Onun için arkadaşlar neyse. Başka ne yapalım? Neyse kardeşim gitti. Kardeşimin videosu da böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.